Merhabalar sevgili gençler. Bugünkü konumuz Anadolu Selçuklu Devleti. Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurucusu Süleyman Şah'tır. Suriye seferi sırasında ölmüş ve Caber Kalesi de mezarı vardır. Daha sonra Türkiye'ye getirilmiştir ve başkenti İznik'tir. Türkiye Selçuklu Devleti diye de geçer ve burada da yazmışım bakın, Süleyman Şah Suriye Selçuklu Meliki Tutuş'la yenildi ve öldü. Caber Kalesi'nde de burada hatırlamış olalım. Hutbe-i Melikşah adını okutmuştur. İlk dönemde bir Büyük Selçuklu Devleti diye hatırlayalım Melikşah en parlak dönemiydi. En geniş sınırlara ulaştığı dönemde hatırlayalım. Ve birbirinin uzantısı olarak devam ediyor. Daha sonra bağımsızlığını tam olarak sağlayacak. Resmi dili Büyük Selçuklu'dan ayrılıp kurulduğu için Farsçadır. Birbirine bağlı olarak burada da görebiliriz sevgili gençler. Birinci Kılıç Arslan dönemine gelelim Süleyman Şah'tan sonra. Birinci Kılıç Arslan döneminde Çaka Beyliği'ni yıkmıştır. Siyasi birliğini sağlamaya çalışıyor dikkat ederseniz. Denizci Beylik'te birinci beylikler içerisinde. Ve Türk siyasi birliğini sağlamaya çalışıyor. Hutbe'yi kendi adına okutmuştur. Burada bağımsızlığı sağladığını hatırlayalım. Birinci Kılıç Haçlı Savaşı burada yaşanmıştır. Dorylaeum Savaşı diye de diğer adıdır. Ve başkentin İznik'in elden çıkıp Konya'ya taşınması söz konusudur. Yenildiğimiz birinci Haçlı Seferlerini hatırlayalım. Birinci Mesut dönemi gelir daha sonra. Kendi adına para bastırmış, bağımsızlık işareti olarak yorumlayabiliriz. İkinci Haçlı Seferi bu döneme denk gelmiştir. Bayındırlık faaliyetinde bulunmuştur Anadolu'da. İşte köprü açma, medrese açma gibi, cami yapma gibi bayındırlık faaliyetini gerçekleştirmiştir. Bunu da imar faaliyeti olarak da değerlendirebilir kim kaynaklar. Cami medreseden bahsediyoruz. Kurup açıp halkın yararlanmasını sağlamıştır. İlk kez siyasi birliğini sağlamaya çalışıyor. Yine Saltukları ele geçirmiş 1. Mesut'ta. Dikkat ederseniz arda arda ne yapıyorlar? Siyasi birliği sağlamaya çalışıyorlar. Birinci beylikleri ele geçirerek. İkinci Kılıç Arslan gelelim. İkinci Kılıç Arslan 3. Haçlı Seferi bu döneme denk gelmiştir. Ve hatırlayalım 3. Haçlı Seferi dediğimiz Kudüs'ün Selahattin Eyyubi tarafından Eyyubi Devleti ile birlikte ne olmuş? Geri alınmıştı. Birinci Haçlı Seferi ile kaybedilip üçüncü Haçlı Seferi ile alınmıştı. Bu döneme denk geldiğini hatırlayalım. Miryokefalon Savaşı'nı da bilelim. Miryokefalon Savaşı 2. Kılıç Arslan dönemindedir ve Bizans'ta yapılmıştır. Anadolu Türk yurdu olduğu kesinleştiren savaştır. Artık Bizans savunmaya geçtiği dönüm noktası olarak değerlendirdiğimiz savaştır. İlk kez kervansaray yaptıran Anadolu'da da nerede derseniz de Kayseri Aksaray yoluna yaptırılan Alay Han diye de geçer. İkinci Kılıç Arslan dönemindedir. Devamında sevgili gençler neler bilmemiz gerekiyor?
İkinci Süleyman, İkinci Süleyman'dan sonra da birinci Gıyasettin Keyhüsrev gelir. Fetret devri yaşanmıştır bu dönemde. İki kez tahta geçmiştir. Aynı Osmanlı'da da vardır bu. İki kez taht kavgaları yaşanmış. İki kez tahta geçmiştir. Antalya'yı ele geçirmiş. Antalya'yı ithalat ihracat limanı haline getirmiştir. Biliyorsunuz deniz çevresinde bir liman kentimizdir. Venediklerle ilk ticari anlaşma imzalamıştır. Ticarete yöneldiklerini hatırlayalım. Bu yorumlar yapabiliriz. İlk hastane Gevher Nasibi Hastanesi'nde yapmıştır. Kız kardeşinin adına veremden öldüğünü bilinir ve onun adına, onun ismine, hatırasına hastane açtığı bilinir. Ve 1. İzzettin Keykavus neler yapmıştır? Trabzon Rum İmparatorluğu'ndan Sinop'u almıştır ve tersane yaptırmıştır. Tersane nedir diye bildiğimizde gemi yapılan yerler ve mümkündür Sinop bölgesinden dolayı. Ve Kıbrıs Kralı ile ticari anlaşma yapmıştır. Bakın ticari faaliyetlere ağırlık verildiğini kanıtlıyoruz bu arda arda bilgilerimizle. Akdeniz ve Karadeniz'de de arasında düzenli bir kara ticaret yolu açılmıştır. Birinci Alaaddin Keykubat döneminde neler yapılmış? En parlak dönem diye bilinmektedir sevgili gençler. Donanma kurulmuştur. Kırım'a seferler düzenlenmiştir. Bakın Karadeniz'de bir limandır. Ve Sudak Limanı yapılmıştır. Deniz aşırı sefer yapıldığının göstergesidir. Kırım'a doğru, yani Karadeniz aşıp Kırım'a doğru yönelmişlerdir. Ve Mengüceklere son vermiş, Artuklara son vermiştir 1. Alaaddin Keykubat. Siyasi birliğe yönelmiştir. Alanya alınmış, tersane yapılmıştır. İkinci tersane olarak bilinir. Ticarete önem verilir. Kervansaraylar, hanlar yaptırılmıştır. Ticaret yollarının güvenliği sağlanmıştır bu şekilde. Yassıçemen Savaşı'nı bilmemiz gerekir. Yassıçemen Savaşı 1. Alaaddin Keykubat döneminde Harzemşahlarla yapılmıştır. Ve İkisi de Türk olduğu için Cihan hakimiyeti olarak değerlendirebiliriz. Ve aslında Harzemşahların yıkılması söz konusu burada aslında üzerimize daha çok tampon bir devlet olduğu için Moğollar arasında Moğolların üzerimize ilerleyişini sağlamıştır bundan sonrası aşamada. Yassıçemen Savaşı ile Harzemşahlar yıkılmış, Moğol ilerleyişi bu sonuç olarak da ne olmuş? Karşı karşıya kalınmıştır Türkiye Selçuklu Devleti adına. Ve İkinci Gıyasettin Keyhüsrev neler yapılmış? Anadolu Selçuklulara yıkılma dönemine denk gelir. Baba İshak isyanını bilelim sevgili gençler. Dini ve ilk isyan olarak bilinir bu dönemde. Ve Kösedağ Savaşı da yine bu dönemdedir. Devleti yıpratan bir isyandır. Yıpratan bir merkez otoritesi yitirilen, zayıflayan bir devleti Kösedağ Savaşı, yani Moğol tehlikesinin artmasından bahsettik bir burada. Ve Yassıçemen Savaşı'ndan sonra ne oluyor? Kösedağ Sivas bölgesindedir. Artık Moğollarla karşı karşıya kalınmış ve yenilmişlerdir. Ve yıkılma sürecine sürüklenmişlerdir.
Ve böylece de sevgili gençler devletin yıkılma aşamasına hızla ilerlediğini görebiliriz. Ve şu yorumları yapmamız gerekiyor. Türkiye Selçuklu ile ilgili neler bilmemiz gerekiyor? Ticarete önem verilmesinden bahsedelim. Neler yapılmış ticaretle ilgili? Kervansaraylar yaptırılmış, yabancılara ticaret antlaşması yapılmış, düşük gümrük vergisi uygulanmış yabancılara, önemli ticaret kentleri fethedilmiş. Nereler alınmıştı? Size zaten bunlar hakkında bilgi verir. İşte Sudan bölgesine alınmış, Sinop'u İzzettin Keykavus'un aldığından, Alanya'nın Alaaddin Keykubat, Antakya'nın İzzettin Keykavus, Sudak Limanı Alaaddin Keykubat'ın aldığını söylüyoruz ve deniz aşırı sefer olduğunu hatırlayalım. Ve böylece ne oluyor? Önemli deniz çevresindeki liman kentleri ele geçirerek deniz ticaretini geliştiriyorlar. Ve Aylık teşkilatı oluşturulmuş. Aylık teşkilatını bilelim, ne faydası var bize? Aylık teşkilatı Müslümanlar arasında ticareti yaygınlaştırmak için oluşturulmuştur. Ve üretici, tüketici haklarını korur. Narh denilen fiyat standartı sağlayarak fiyatları denetler, kalite kontrolü yapılır. Mesleki eğitim verilir ve böylece de ne oluyor? Aylık teşkilatıyla ticaret geliştirilmiş olur. Ve Farsçadan bahsedelim. Çıkmış bir sorumuz var. Keykubat, Keykavus gibi ünvanlar gördük ve bunlar da Farsça bir İran asıllı olduğu için, İran kültürü devamı olduğu için de ne oluyor? Farsça kullanılmıştır. Ve o zaman biz ne diyeceğiz? Yıkılma sebepleri üzerinde de durduğumuzda veraset, taht kavgaları, Yassı Çemen Savaşı bu olumsuzluk yaratmış. Tampon bölgeye Harzemşahların yıkılmasıyla Moğol tehlikesi artmıştır. Baba İshak isyanını da hatırlayalım. Devleti yıpratan bir isyandır. Kösedağ Savaşı'yla da ikinci beylikler ortaya çıkacaktır. Ve Moğolların İlhanlı kolunda yapılmıştır. Anadolu Selçuklu Devleti yıkılma sürecine girmiştir. Anadolu'da ticaret eski önemini yitirmiş son dönemlerde. İkinci beylikler ortaya çıkmıştır. Türk siyasi birliği bozulmuştur. Yani bize bağlı olan beylikler ayrılmıştır. Ve Moğolların önünden kaçan Orta Anadolu Türkmenler Batı Anadolu'ya gelerek Türkleşmesini sağlamıştır. Yani Anadolu'ya bir akın var Moğolların önünden kaçanlar. Sivas, Kayseri, Erzincan gibi kültür merkezleri tahrip olmuştur. Çünkü Kösedağ Savaşı Sivas'ta yapılmış ve Moğollar bayağı bir bu bölgeleri tahrip etmiştir. Teşekkür ederim.